Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefondan Fortnite oynayacağız. Ee, telefondan başka bir account açtım. Yani başka bir account'a girdim. Bu account vardı zaten. Ee, yoksa öbür account'umda level yüz otuz beş miyim neyim filan. Ee, uzun zamandır Fortnite videosu gelmiyordu. Arkadaşlar bir sürü mod geldi biliyorsunuz. Dereceli geldi. Mazi oynamıştık zaten. Sonra Brick Life falan geldi. Sonra deneyeceğiz ama ilk önce mobilden bakalım zorlanacağız mı bilmiyorum. Eskiden ne oynuyordum mobilden. Ee, mobilden girdik. Hadi bakalım. Bismillah diyerek başlayalım. Normal Battle Royale'e girdik. Bu chapter üçten beri var yalnız bu account'um ama ee, şey yapmıyorum pek. Oynamadım. Hep o normal account'unu oynadım. Oy, şu grafiklere bakın, bir de grafikli ya. Xbox Cloud Gaming'den giriyorum. Neden Epic, Epic Games'ten girmedim? Çünkü çünkü Epic Games'ten indirirsem her şeyi yine update etmem gerekiyor falan fistan. Ama Cloud Gaming'de otomatik update oluyor oyun falan, yani güncelleme falan gelirse. Ya, bu daha iyi bence. Bilmiyorum. Evet, otomatik vurma açık. Neyse, şu an kapam kapatmakla uğraşmak istemiyorum. Ee, tamam. Hadi bakalım. on bir saniye. Biraz, hatta bayağı bir zorlanacağımız gözüküyor. Bilmiyorum. Tamam. Uy, şu map'e bakın ya. Map as- aslında güzel. Ama bir değişik de bilmiyorum. Ee, neyse. Birkaç gün sonra Godzilla update'i, büyük update oyuna gelecek. Dur şuraya atlayalım. Büyük bir update oyuna gelecek. Ee, update'e Godzilla boss'u gelecek. King Kong boss'u gelecek. Godzilla skin'i gelecek. Mecha Godzilla tarzıyla. Bir de King Kong skin'i gelir mi bilmiyorum. Ya da tek boss mu olarak gelir emin değilim ama. İşte söylediklerimden bazıları gelecek. Yani inşallah hepsi gelir de. Mecha Godzilla boss olmasını da isterdim ama olmaz büyük ihtimalle. Neyse. Şey, neye indik? Mistik Meşelik. Adını unuttum. Normalde her gün Chapter altıyı oynuyorum. Ama ya PlayStation'a ya da bilgisayardan. Şu an telefondan deniyorum yani. Birkaç türlü oynadım da. Şimdi kayıtta bir deniyorum. Ee, dur, loot gelir. Hadi bakalım. Yakındaki büyücükleri aşağı çıkar. Nerede var en yakında? Aha. Gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen?
Al. Heh, aldık. Koş. Hadi bakalım. Hemen veriyoruz. Hop. İşte bu. Ee, tam arkada bir çat- çatışma var. Gidelim mi? Dur, ilk önce loot geliyor. Loot'u unuttuk he. Bakalım nasıl bir loot gelecek. Oo. Tamam. Ee, ne geldik? Kitap diyorum ben buna artık. Ya level kazmanı kuşandığında daha hızlı hareket edebilirsin. Nasıl? Aa, hakikaten daha hızlı hareket ediyorum. Yani ya da bana mı öyle geliyor? Yok ya. Bu kitap şey yüzünden oldu. Aha, çok iyi. Artık daha hızlıyım. Dur şu şeylere bir gidelim. Allah ya, o ağaca takıldık. Koş. Burada nerede rakip var? Koş. Artık böyle de koşabileceğim. <clears throat> Birisini göremiyorum tam olarak. Kastı biraz. Ha, bayağı grafikli olması da güzel. Hocam. Ha, şurada. Dur. Tamam, koş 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 orada. Koşmayayım, direkt atayım. Şu bombayı. Allah ya, hata yaptım. Şurada Allah kaçmasa benden ya. Dur. Tamam, şimdi koş. <clears throat> Nereye gitti ya? Hocam. Bence buraya gitmiştir. Yani ben olsam buraya giderdim. Ee, burada değil. Buraya ama bir lootlasak. Aa, burada burada burada. Nerede acaba? Dibimde şu an. Aa, otomatik vuracak. Ya ne oluyor? Oo, burada çok kötüyüm. Cidden çok kötüyüm.
Ha, vursana. Otomatik diye vurmasını bekliyorum ya. Allah Allah. Böyle sesim güzel geliyor mu yoksa mikrofona mı elim vuruyor emin değilim. Ee, neyi varmış bunun? Şöyle. Bir saniye. Tamam. Hmm. Bence böyle yapmalıyız. Hemen. Seni, pardon, seni buraya alıyorum. Ben hep böyle yaparım. Bilmiyorum. Tamam. E, nereye gitsek? Piston istasyonuna ilk bir uğrayalım. Zaten karşımdaki neden şey yaptıysa. Neyse hızlıca gidelim. Bu şey olayı çok iyi oldu. Kazmayla da iyi, bayağı hızlı bir koşabilmemiz şu, şu kitapçık yüzünden. Daha demin arkada araba vardı, onu alsam. Heh. Şimdi daha hızlı gideceğim. Nereden vuruyorlar ya o? Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi, silahımı kuşanayım. Heh. Otomatik vuruyor, o yüzden biraz daha kolay işim ama genellikle otomatik vurma özelliğini kullanmıyorum. Hep kendim vuruyorum ben. Ama burada ayarlar sıfırlandığı için böyle idare edeceğiz. Tamam, arabaya devam. Binelim gidelim. Bas gaza aşkım, bas gaza Allah. Oo, oha. Kim tutar seni bas gaza. Na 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 na. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Tamam. Devam. Hoppa, Allah, suda geziniyoruz ama batmayız inşallah. Koş. Hocam. Allah. Ne oluyor ya? <clears throat> Devam edelim. Ee, tamam. Nerede piston? Heh. Buradayım. Tam önümdeymiş. Ben tam işaretlediğim yere gittim ya. Evet. Piston istasyonu. Birisi vuruyor yalnız. Oraya gideyim mi? Hadi bakalım gideyim oraya.
Birisi olduğundan emin değilim ama birisi vurdu. Neyse ya, oraya gitmeye gerek yok o kadar. Hadi bakalım. Aha, birisi var. Vur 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 vur. Tamam, çok iyi. Güzel bir loot'u var galiba. Ee, bir saniye. Mini vardı daha demin ya. Keşke onu, onu iç, içseydim. Görmezden geldim. Hata yaptım bak. Siz böyle hatalar yapmayın ama oyunda. Minileri gözünüzden geçirin bir. Ben görmezden geldim salak gibi. Aa, bir tane daha varmış ama şanslıyız ki yani. Aa, ne oldu be? Tamam. Ee, devam edelim. Kastı biraz. Tamam. Bu sefer kastı bak. Bir, bir saniye. Kasmayı durdurmaya çalışıyorum. P G kastı şu anda. Tamam, iyiyiz, iyiyiz. We are safe gibi. Tamam tamam. Düzeldi ya. Yok, düzelmemiş. Hocam ama internetin buradan çek çekmesi lazım. Neden çekmiyor? Telefonda genellikle öyle zaten. Sorgulamaya gerek yok. Hop hop. Biraz buradan build yapmak da zor tabi. Neyse, bir hareketlenme olunca falan kaydı geri açarım. Ee, birisini falan görürsem. Ama ilk önce şunu şey yapmaya gidelim. Koş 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 koş. Ee, devam. Tam önümüzde ya. Buluruz onu. Şu mu? Yo. Motor var. Motorla yanlarına gitmek bence nasıl bir fikir? Bence iyi bir fikir. Hemen motorla yanlarına gidiyorum. Uhu. Uhu. Yay! Aralarına kaynadım.
Tamam, öldü bir tane. Ha, ekran kaydı. Heh. Oy çok iyi, beş kill beş kill tamam. Bilgisi vardı bunun. İçelim. Lık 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 lık. Tamam, bir de bir tane daha. Aa! Bunun da minisi varmış. İlk mini içip sonra bir içseydim yine full olurdu. Yine görmezden geldim. Bu silah çok güçlü cidden ama. Nerede? Aa, motor aldı. Hayır ya. Ölmem ölmem. Ama iki saat mermi. iki saat mermi dolduruyor. Ne yapayım ben buna karşı? Neyse o zaman görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bugünlük bu kadar olsun. Çok bir şey olmadı ama. Olsun. Hadi bakalım.